Balıkesir Burhaniye Aromaterapi Festivalimiz hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bu arada Sayın Başkanım, yolda gelirken şehre girdim, muhteşem bir plaj gördüm. Yemin ediyorum ben bu kadar güzel bir plaj olduğunu hiç aklıma bile getirmemiştim. Vallahi bilseydim mayomu da getirirdim. Çok beğendim. İnanılmaz bir plajdı. Şemsiyeler, şezlonglar, kum, deniz. İnanılmaz güzel görünüyordu. Arabada kendimi zor tuttum. Dua ettim ki iyi ki mayom yok. Yoksa arabadan fırlar denize girerdim. Fakat buraya tatile geleceğim. Allah nasip kısmet ederse.
Bekliyoruz. Bekliyoruz değil mi?
Geleceğim, evet. Hem de canlarımla birlikte aynı plajda denize gireceğim. Evet.